Herkese merhaba, ben Doktor Bora Özel. Kanala hoş geldiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bugün çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Genç kalmak için, on yaş genç kalmak için hatta on altın kural. Ben şu anda otuz yedi yaşındayım. Ee, insanlara soruyorum kaç yaşında gösteriyorum diye. Genelde işte yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi diyorlar. Demek ki bu on altın kuralı hayatımda uygulayabilmişim. Ee, ve bunu da size tavsiye edeceğim. Ha bu e, bugünkü on altın kuralı içerisinde estetik uygulamalar dahil değiller. Çünkü hani biz bunları ekstra eklersek tabii ki de kat be kat daha güzel verim almış olacağız ama herkesin tabii ki estetik yaptırmaya zamanı olmuyor. Bazen parası olmuyor. Bazen uygun durumlar olmuyor. O yüzden genel olarak e, tavsiyeleri dinlerseniz bir de bunun üstüne ekstradan da estetik uygulamaları eklersek tadından yenmez olacak. O zaman hazırsanız başlıyorum. İlk e, altın kuralımız uyku. Çok önemli. Bununla ilgili çok fazla bilimsel çalışma yapılmış. Günde e, altı ila sekiz saat arasındaki uyku e, çok önemli. Neden uyku önemli? Uyku sırasında bizim vücudumuz, beynimiz kapanıyor ama onun dışındaki her şey tekrar bir yenilenme sürecine giriyor. Her şeyi uyku esnasında yenileniyoruz. Hücrelerimiz yenileniyor, fibroblastlarımız kolajen sentezine başlıyor. Dolayısıyla bunu nasıl sağlıyoruz? Büyüme hormonu. Beyin büyüme hormonu salgılamaya başlıyor. İşte bu dönemde eğer kaliteli bir uyku alırsak e, yenilenen bütün hücreler e, sizi daha genç gösterecek. Bu arada zararlı hücreler de uyku esnasında e, vücuttan e, elimine ediliyor. Çünkü bazen zararlı hücreler de oluşabiliyor. Hatalar yapılıyor D N A'da. İşte bunların hepsi uyku esnasında temizleniyor. Dolayısıyla biz hayat kalitemizde uykuyu ön plana koymazsak yenilenemeyeceğiz. Yenilenemediğimiz için de yaşlanmaya başlayacağız. Özellikle kolajen tüketiminin de e, yatmadan önce alınmasını tavsiye ediyoruz. Bunun da sebebi hem e, ağızdan alınan hyaluronik asit gibi ağızdan alınan kolajen takviyelerinde. Çünkü büyüme hormonu pik yapıyor, hızlıca artıyor. Dolayısıyla e, sizin C vitamininize, sizin kolajeninize, sizin diğer işte yapım sürecindeki maddelere aslında gece ihtiyacınız oluyor. İkinci kuralımıza geçtiğimizde tabii ki de sağlıklı beslenmek. Siz kötü beslenirseniz hızlıca yaşlanırsınız. Yani bütün organlarınızda, karaciğerinizde, akciğerinizde hiç fark etmez. Deriniz de dahil olmak üzere eğer kaliteli ürünler gelirse daha da kaliteli bir şekilde size geri yansıyacaktır. Sağlıklı beslenmekte kastettiğim tabii ki de organik beslenmek gibi ve fast food'dan uzak durmak. Bunun dışında sağlıklı beslenme içerisinde neler dahil oluyor? Gıda takviyeleri. Gıda takviyeleri de çok önemli.
Doktorlar ikiye ayrılmış durumdalar. Bir kısmı diyor ki gıda takviyesine ihtiyacımız yok. İşte yediğimiz içtiğimiz içinde zaten her şey var. Bir kısmı da diyor ki, ki ben o kısımdayım, gıda takviyeleri yerinde ve doğru miktarda kullanıldığında faydalı. Benim en çok tavsiye ettiğim gıda takviyesi yaşlanmamak için, on yaş daha genç gözükmek için alfa lipoik asit. Bunu diğer videolarımda da söyledim. E, Alfa lipoik asite alternatif e, N A C dediğimiz N A C. N A C da çok güzel bir e, mukolitik, yani akciğerlerdeki e, işte fazla olan e, sekresyonu dışarı atmamızı sağlayan bir ilaç aslında, ama aynı zamanda ucuz bir e, antipas dediğimiz, yani vücuttaki pası e, giderecek bir molekül. E, bunun dışında koenzim Q on de aynı şekilde güzel bir anti aging sağlayan, işte özellikle damarsal açıdan bizi sağlıklı kılan bir molekül. Çünkü eğer kan damarları iyi ve sağlıklı olursa deriye giden kan akımı da fazla olacağı için daha geç yaşlanacağız. Bu da çok önemli. Üçüncü duruma geldiğimizde egzersiz, spor yapmak. Bunu sadece hani kas yapmak, kas çalıştırmak, işte spor salonuna gitmek gibi düşünmeyin. Yoga, pilates gibi durumlar da bizim vücudumuzdaki küçük kasları da çalıştırdığı için yine aynı şekilde kan akımını arttırarak deriye giden kan miktarını arttırdıkları için vücuttaki o sirkülasyonu daha hızlıya çevirdikleri için yaşlanmamızı azaltıyorlar. Ama çok yoğun yapılan sporlar, işte haftanın yedi günü, haftanın altı günü, iki saat, iki buçuk üç saat yapılan sporlar insanı yaşlandırıyor. Dolayısıyla vücutta da tıpkı dünyada olduğu gibi bir denge var. Bir şeyi çok fazla abartırsak tabii ki de zararlarını göreceğiz. Bu kullandığımız gıda takviyelerinde de geçerli, yediğimiz yemeklerde de geçerli, sporda da geçerli. Ne kadar fazla spor yaparsanız bir noktadan sonra sizi e, yaşlandırabilir. Dolayısıyla bizim tavsiye ettiğimiz, yüzebiliyorsanız e, haftada iki kez yüzün. Spor salonuna gidiyorsanız e, dört kez gidin, beş altı yedi olmasın. Bir saat, bir buçuk saat yürümek de kesinlikle tavsiye ettiğimiz şeyler. Her şeyi ölçülü yapın ama sporu mutlaka hayatınızdan eksik etmeyin. Çünkü yaşlanmak istemiyorsanız spor yapmalısınız. Dördüncü takviyeye geldik. Su tüketimi. Çok ucuz, herkesin yapabileceği bir şey. Ama su içmeyen insanlar var. Yani su, su midelerini bulandırıyor. Ben bunu nasıl oluyor anlamıyorum gerçekten. Enteresan bir şey. Ee, Vücutta antidiüretik diye bir hormon var, A D H. Ee, bizim susuzluğumuzu e, ayarlayan bir hormon. Belki bunun çalışma mekanizması ile ilgili bir problem olabilir bu insanlarda ya da işte çocukluktan gelen bir durum. Ne olursa olsun işte içine isterseniz limon katın, isterseniz iki tane çilek parçalayın, koyun ya da ananas dilimi koyun. Yani içemiyorsanız suyu mutlaka bir şekilde su formatında tüketin bunu. Biz çayları, işte onun dışında içilen koladır, vırttır, zırttır su kategorisine kesinlikle su koymuyoruz. Çünkü onun içerisinde fazla miktarda e, mineral oluyor. Bu fazla miktarda mineral de bizim çok fazla istemediğimiz bir şey. Ee, burada e, belki biliyorsunuzdur ama tekrar söylemek istedim. Fazla tüketilen mineral sular ve sodalar da su yerine kesinlikle geçmiyor. Çünkü bunların içerisinde mineral var. Mineral e, kan basıncını arttırıyor. O yüzden hipertansiyon hastaları kesinlikle fazla miktarda soda e, ya da işte mineral suyu, maden suyu tüketmemeliler ki kan basınçlarının dengesi değişmesin. Ama biz su tüketimini mutlaka tavsiye ediyoruz. Ne kadar çok su tüketirseniz böbrekleriniz o kadar fazla çalışır. Bu da fazla kalori harcamanız demektir. Oturduğunuz yerden ekstra kalori harcamış oluyorsunuz su içerekten. Bir diğer noktada güneş. Güneşin zararlı etkileri kişide ciddi bir şekilde yaşlanma yapıyor. Biz buna biriken yaşlanma diyoruz. Yani bir kez gidiyorsunuz, güneş koruyucusuz saatlerce güneş, güneşleniyorsunuz, bir yaz diyelim. Çok fazla bir şey olmuyor belki cildinizde. Yine gençsiniz, işte o kış geliyor, bir yaz daha geliyor. Ama bunlar birikiyor. D N A bunu hasarları biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Sonra bir yaz geliyor, siz yine güneşleniyorsunuz. Bir bakıyorsunuz lekelenmişsiniz. Hiç bende leke yok diyorsunuz mesela bana gelip leke tedavisi için. Çünkü bu biriken bir etki ve bundan sonra ince kırışıklıklar başlıyor. Çok güzel bir e, haber e, okumuştum bundan yaklaşık bir iki yıl önce. Buraya da koyacağım o e, hastanın fotoğrafını. Şöyle bir kamyon şoförü e, Amerika'da e, hiç yüzüne güneş koruyucu kullanmadan e, işini yapıyor. E, biliyorsunuz ki güneşi biz hani sağ tarafta kullandığımız için e, sol taraftan alıyoruz e, bütün e, güneş etkilerini. Bu da bu e, işte kamyon şoförü aynı şekilde vücudun sağ yüzü, sağ tarafıyla sol tarafı arasında güneş hasarının çok tipik bir örneği var. E, fotoğrafta da görüyorsunuz. Dolayısıyla güneş koruyucumuzu mutlaka kullanmalıyız. E, ben şey Charlize Theron'un e, yağmurlu havalarda bile dışarı çıkarken güneş koruyucu mutlaka sürüyorum demesini de burada size söylüyorum. E, ben de kullanıyorum yaz kış güneş koruyucu. Kışın belki yirmi faktör, belki otuz faktör yeterli olurken yazın elli faktör mutlaka kullanıyorum yüzüme. Çünkü bu sizi gerçekten koruyor. D vitamini konusuna gelince on dakika güneşlenmek yeterli, güneş koruyucusuz. O günlük D vitamininizi sentezlemiş oluyorsunuz. Daha fazlasına gerek yok. Sadece yüzünüz olması şart değil. Kollarınızı güneşlendirin, bacaklarınızı güneşlendirin. Nasıl uygun oluyorsa yüzünüzü korursanız daha iyi olur. Çünkü yüz derisi çok ince, kol, bacak derisi, sırt derisi daha kalın olduğu için yaşlanmaya daha dirençli. Gelelim bir diğer maddeye, e, sigara tüketimi, alkol tüketimi, işte uyuşturucu madde tüketimi. Zaten onları hiç söylemiyorum bile, e, sigaranın ne kadar sağlığa zararlı olduğunu. Sigara içmeyen insanla içen insan arasında deri kalitesinde çok ciddi fark var. Erken yaşlanmak istemiyorsanız, kanseri geçiyorum yani o etkilerini, mutlaka sigaradan uzak durun. Sigara içilen ortamdan uzak durun. Ee, alkol içinde şöyle derler hep, yani işte bir miktar stresi azaltır gibi. Ben ona da inanmıyorum. Alkol tüketimi özellikle stresli insanlarda, uyku bozukluğu durumlarında bunları daha da arttırıyor. Daha çok uykusuzluk yapıyor. Daha çok stres ve kaygı düzeyini arttırıyor. Dolayısıyla bu kötü alışkanlıklardan uzak durmanız da sizin on yaş daha genç gözükmenizi sağlayacaktır. Bir diğer konusa stres yönetimi. Ne kadar stresten uzak durursak, ne kadar pozitif bakarsak dünyaya, hayata, ne kadar işte günlük kaygıların, streslerden mümkün olduğu kadar uzak durursak tabii ki de yaşlanmıyoruz. Yani bu da bir gerçek. Bunu nasıl yaparız? Bu çok zor. Yani bu bir aslında çocukluktan gelen bir yetiştirme biçimi, olaylara bakış açısıyla ilgili bir durum ama sonradan da küçük küçük değiştirilebilir. Çünkü şunu biliyoruz, işte bugün üzüldüğümüz şeye üç hafta sonra üzülmeyeceğiz ve diyoruz ki biz buna niye üzülmüşüz? Bu kadar basit bir şey için niye iki gün uykusuz kalmışız diye. O yüzden hani bu bilinçle yaklaşırsak stres yönetiminde daha kolay elde etmiş oluruz, sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Bununla ilgili de ne kadar çok kitap okursak, bu kitaplar da sizin bence, bana soracak olursanız ben kendi adıma söyleyebilirim, stres yönetiminizde olumlu açıdan bize katkı sağlıyor. Yaşanılan tecrübeleri aktarması açısından da çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer noktada topraklama. Evet, bu çok önemli. Bunu da doğada yapabiliriz. Yani sık sık doğaya çıkın. İşte artık yaşadığınız yere göre orman varsa ormana gidin, göl kenarı varsa göle gidin, deniz, kumsal. Bu tür yerler vücuttaki stresimizi uzaklaştırmak için birebir yerler. Hem daha çok oksijenle temas etmiş oluyorsunuz, hem de Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Ben mutlaka çoraplarınızı çıkarın. Yaz kış fark etmez, çok önemli değil. üç beş dakika e, topraklayın kendinizi. Yani bunu evde yapamazsınız. Toprak zeminde olması lazım. Bahçede olabilir, parkta olabilir. Yani mutlaka her yerde bu tür yerler var. İlla orman olması şart değil. E, bu vücuttaki bu elektronlar, yani negatif yükteki şeyler toprağa geçiyor ve siz daha pozitif kalabiliyorsunuz. Bu da bilimsel olarak kanıtlanmış bir durum. Yani vücudunuzdaki o gerginliği atabiliyorsunuz. Topraklamak da çok önemli genç gözükmek için. Bir diğer durumda cilt bakımı ve saç bakımı. Çünkü insan genç gözükmek istiyorsa mutlaka saçı yerinde olmalı. Saçınızı kaybederseniz maalesef o genç görünümü elde edemezsiniz. Dolayısıyla saçınıza ve cildinize iyi bakmanız gerekiyor. Cilt için kadınlara söylediğim tavsiye, makyajınızı mutlaka çıkartın. Çünkü makyajla birlikte yattığınızda gözenekleriniz tıkanıyor. Bu da sizin gözeneklerinizin daha derinleşmesine, hızlı yaşlanmanıza neden oluyor. Cilt bakımını evde yapabilirsiniz. İşte her gün mutlaka yüz yıkama jeliyle ya da işte sabun kullanıyorsanız sabununuzu sabah akşam yıkayarak hem sabah uyandığınızda o fazla olan yağı uzaklaştırma, akşam da kirden arınmak için mutlaka bunu kullanın. Saç bakımı da değişik saç bakım tedavi yöntem şeyleri var. Ee, dışarıdan alabileceğiniz şampuan, spreyler gibi ya da işte saç e, maskeleri gibi. Bunları da arada yaparak, yani her gün değil ama belki atıyorum üç haftada bir, e, yani dışarıdan herhangi bir takviye almadan e, evde kendiniz yapabilirsiniz. Ama tabii takviye almak istediğinizde e, bizim de burada profesyonel olarak hizmetlerimiz mevcut. Ama dediğim gibi saçlarınıza ve yüzünüze, cildinize iyi bakmanız lazım ki on yaş daha genç durabilin. Son olarak da e, şeyden bahsetmek istiyorum. Yüzünüzdeki yağları koruyun. Çünkü yüzdeki yağları kaybetmeye başladığınızda cildiniz de yaşlanacaktır. Bu cilt altındaki yağ dokusu çok önemli. O yüzden biz diyoruz hani bişektomi ameliyatı, yanaktan yağ alma ameliyatları ileriki dönemde sizin hızlı yaşlanmanıza neden olabilir. Ya da yine aynı şekilde cilt altını eriten uygulamalardan sakının. Çünkü bu uygulamalar geçici olarak sizde güzel bir etki yaratırken ileri dönemde cilt altındaki yağ dokunuzu azalttığı için hızlı yaşlanmanıza sebebiyet verecektir. Nedir bu uygulamalar derseniz, e, fokus ultrason gibi, işte bazı hastalarda da, her hastada değil ama e, altın iğne derin yapılmış e, Scarlett'te yine aynı şekilde cilt altı yağ dokusunu azaltacağı için hızlı yaşlanmanıza neden olabilir. Bugünkü konumuz bu kadardı. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup alttaki zil tuşuna basıp bildirimlerinizi açarsanız yeni videolarınızda karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.